Ne haber işte, Harika Panda kanalında dinlemekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir simülasyon oyunundayız. Arkadaşlar yine bir simülasyon oyunu ve bu sefer çok acayip bir simülasyon oyunundayız. UFO'muz var ve insanları uzaya çekiyoruz. Baya baya insanları uzaya çekmeye çalışacağız. Acayip bir oyundayız. Nasıl olduğunu isterseniz göstereyim. Böyle insanların yanına girip tıklıyoruz arkadaşlar. Onların üstündeki enerji azalıyor ve enerjilerini çekiyoruz. Yani böyle enerjilerini emiyoruz. Ve sonra bu şekilde onları UFO aracıyla uzaya doğru götürmek için çekiyoruz. <laughs> Çok acayip oyundayız. Onların üstüne altın çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda böyle, abi gözlük geldi bana. Dostum ne yaptın? Gözlük çıktı abi. Arkadaşlar bunların üstündeki kıyafetler de bize geçiyor. Abi süper. Burada bir tane panda kostümlüsü var. Onu çekeceğim şimdi birazdan. Abi de ablayı da aldık. Ablayı da al abi. Abi getiriyoruz abi hepsini. Yerdeki altınları topluyoruz. Bunlarla da UFO alacağız büyük ihtimalle. Simülasyon oyunlarını artık çözdük. Luna. Luna'yı çekiyoruz. Luna geliyor. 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 Çektik arkadaşlar. Bakalım panda şapkası çıkacak mı? <laughs> Allah, panda şapkası geldi. Burada space diyor. Burada bir iki günlük bir süre var galiba. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Roblox World diyor. Burada da 100 başka bir oyun parasıyla geçiliyormuş. Dostum nereden aldın? Aa, şeyden çıktı. Luna'dan düştü. Az önce çektim ya. Panda şapkası bak arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu mu? Abi maske takmış. Buraya geldiğinizde de günlük ödül tarzında bir ödül veriyor. Şimdi oyunda ne var hepsini tek tek göstereceğim size. Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Buradan da UFO alacağız. Yani kendimizi geliştireceğiz kazandığımız altınlarla. Upgrade diyor. Maksimum upgrade diyelim. He, maksimum upgrade yaptım. Şimdi 400'e daha fazla upgrade olacakmış. UFO'muz böyle. Bakalım değişik bir şey oldu. Hadi bakalım. 1000 altın yaptığımızda da diğer duvarın arkasına geçiyoruz. Klasik simülasyon. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Kayayı çekiyorum. Oo, daha da hızlandı. UFO biraz gücü arttı büyük ihtimalle, daha da hızlı çekiyor. Çekti. Topla topla topla. Aa, bundan çiçek çıktı. Bakın bundan da çiçek oldu kafamız. Yanımdaki adam pro, bir sürü UFO'su var. Artistik yapıyor. Şunu da çekelim. Inventory arkadaşlar. Çantamıza girdiğimizde de o biriken şapkalar falan, kostümler burada görünüyor. Burada da team falan diyor. Burada takım falan kuruyoruz. Yani onu bilmiyorum. Topla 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 topla. Şunu da çekeyim. Aa, kalpli gözlük. Arkadaşlar şimdi UFO'lu bir tane daha UFO aldım. Bir tane daha almak için 5000 ihtiyacım var diyor. Geri kalanında maksimum upgrade yaptım. Devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Bakayım daha hızlı çekiyor. Aa, tek UFO ile çekti. İki UFO'yu tıklamam lazım. Aynı pet simülasyonundaki gibi. Aynen iki kere tıklayacağız arkadaşlar. İki kere tıkladım şu an. İki yerden çekiyoruz. Burella diyor. Uf, bundan baya para gelecek. Bu çok fazla enerjisi vardı, 257. Çektik abi. Abi çekemediğimiz bir şey yok. Her türlü çekiyoruz. UFO'muz çok güçlü. Allah'ım kafama ne geldi böyle? Bunda değişik bir şey çıktı. Ben şimdi diğer etaba geçiyorum. Dostum coştun dostum. Vallahi Robux harcamadım. Arkadaşlar şimdi diğer kapıdan diğer tarafa geçtik. Kamilya diyor. Kamilya. Kamilya 100 diyor. 100. 900 mü? Yüzlüğü alak abi. Çekiyorum. Çekiyorum. Arkadaşlar burada moli moli var. Binlik falan var bunların üstünde. Işıklar yanıyor. Buradan diğer tarafa 50.000 diyor. Allah. Bakayım bundan ne düşmüş. Abi bundan değişik bir tavşansı şapka düşmüş arkadaşlar. Değişik komik komik şeyler var ya. Paxton. Bunu da çektik arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Dostum kuyruğum var dostum. Bakayım bundan da değişik bir şey geldi. Ne? Dostum kuyruğum var dostum. Ne diyorum panda ya? Arkadaşlar aynı zamanda yumurtalar var, onun bakmadık. Buradan girip 1000 altına E'ye bastığınızda da yumurta düşürüyorsunuz. Pet çıkıyor tabii ki. Bunlar da kasarken kullanacağız. Abi efsanevi nadir pet geliyordu. Nadir pet gelmedi. Gene en dandik pet çıktı arkadaşlar. Şansımıza şaşırmadık. Şunu da çekelim. Petimiz de bizimle birlikte çalışıyor bu arada. Pandaya bakın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çektik. Aa, gözde bak. Buna acayip gözlükler çıkmıyor. Gittikçe değişik şeyler çıkıyor. Buradaki kutuyu da açalım. Her etaptaki kutuyu açabiliyorsunuz. Bunu güzel yapmışlar. 2500 lira. Allah razı olsun. Her yerden dalıyoruz. Vallahi her yerden dalıyoruz. Birazdan UFO'muzu upgrade yapacağız ve yeni UFO'lar da almaya çalışalım. Paramız bayağı arttı çünkü. Oo çok güzel. Bayağı bir para çıkacak şimdi arkadaşlar. 50.000 olması lazım. Oo efsanevi. Efsanevi pet X9 diyor. Artı 60 da enerjiyle çekiyor. Takalım. Gidiyoruz arkadaşlar.
Adaliyan mıdır? Ne biçim isimler var bunların ya? Böyle böyle bayağı bugün ilerlemeye çalışacağım. Bakalım arkadaşlar neler var neler yok bu oyunda görelim. Kafama böyle bir şey geldi. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın buraya kadar izleyenler. Like atarsanız sevinirim. Bir like atmayı lütfen unutmayalım. Bir like. 2 milyonluk kapıdan geçeceğiz. Birazdan arkadaşlar orayı da geçeceğim. Birazdan coşacak Eren Papi. 27 binlik. Uf, bekleyin bunu bakalım ne kadar verecek sonunda. Yarım saat oldu, öbürünü hala çekiyoruz. Buradaki yumurtayı da açalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, burada nadir veya efsanevi yok. Pembe köpek çıktı. Ha, bu da iyi veriyormuş. Şunu çıkarıp onu takalım. Tamamdır. Arkadaşlar 27 binlik daha yeni bitiyor. Yarım saattir çektik be. Nasıl bir şeysin sen ya? Sen uzay çekemedik. Allah topla paraları. Vallahi zengin oldum ya. Allah coştum. Kafamda acayip bir şeyle geldik UFO'cuya. Şimdi artı bir UFO'yu 100 bin diyor. Alayım. Oo, bir tane daha almak için 1 milyara ihtiyacım var diyor. Basayım. Robux'lu. Robux istiyor arkadaşlar. Geri kalanı upgrade ediyorum. Upgrade et. Upgrade et. Şimdi bakalım performansına. Oo, Prana benim UFO'lar coştu. Dostum nasıl dostum? Çok hızlı çekiyorum. En zor bölümdekileri bu kadar hızlı çekiyorsam. 12 binlik arkadaşlar. UFO'larım her yerden saldırıyor. Bakın çok hızlı çektim. Vallahi coştum. 2 milyon oldu param. Şunu da çekeceğiz. Bakalım ne çıkacak bunda. 48 binliği çektim he. Allah'ım zengin olacağım galiba. Bunun acayip bir tipi vardı. Arkadaşlar 5 milyon oldu. 5 milyon 500, 2 milyon biriktirmemiz gerekiyordu. Bu kapıyı da açıyoruz. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Selamun aleyküm. 15 binlik. Ben geldim, çekmeye geldim sizi. Hop. Hop. <laughs> Çok iyi. Abi bu oyunları kim buluyor ya? Harbiden komedi ya. Arkadaşlar yumurtamızı açalım. Epik mepik çıkmıyor ki, hep basit petler geliyor. Evet, aynı şeyler geliyor ya. İlk son diyor. Oo arkadaşlar efsaneviden daha iyi bu. Efsanevi çıkarıyorum, bunu takalım.
200 bin çekiyorum. Yarım saat oldu hala çekemedik. Ha gayret ablacım ya, nasıl bir şeysin sen, alamadık bir türlü. Ya hoppa. Aa, gözlüğünü aldım ama takılmadı. Allah Allah. Arkadaşlar coşuyoruz, 16 milyon oldu. 50 milyon lazım. Bakalım nasıl yapacağız. Topla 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 topla. 30 milyon oldu. 52 milyon ve geçiyoruz arkadaşlar. Diğer etaba da geçtik. 1 milyar istiyor diğer etap için. Arkada birkaç bölüm daha var bu arada. 1 milyarımız yok. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Burada bitirelim. Abi burada bayağı bir şeyler varmış. 500 binlikler falan var. Yumurtası falan da güzel. Uf, bunları çekmek de zor olur he vallahi. Başa doğru gidelim arkadaşlar. Provanda ile buluşalım. Ve burada bitirelim. Güzel bir oyundu. Ben beğendim. Yine enteresan ve ilginç bir simülasyon oyunu. <laughs> Yine farklı oyunlar. Çok acayip simülasyon oyunları gelmeye devam ediyor. Home tuşuna bastık ve buraya geldik. Provanda neredesin? Dostum gel dostum. Bakayım arkadaşlar. Aa, kırmızı ve sarı ufosu var. Benim de böyle. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.